Ülkenin en zengin ailelerinden birini ve onların gündemden düşmeyen hikayelerini anlatacağım bugün size. Türkiye'nin en köklü ve varlıklı ailelerinden biri olan Sabancı ailesi sadece iş dünyasındaki varlığıyla değil, aynı zamanda magazin dünyasında yarattıkları etkiyle de sık sık gündeme geliyor. Sanayi, finans ve perakende sektörlerinde dev yatırımları bulunan aile, Sabancı Holding çatısı altında Türkiye ekonomisinde büyük bir rol oynuyor. Ancak son yıllarda aile bireylerinin özel hayatları, özellikle de Hakan Sabancı ve onun aşk hayatı kamuoyunun en çok konuştuğu konular arasına girdi. Peki Sabancı ailesi bu serveti nasıl kazandı? Kim nasıl zengin oldu? Hacı Ömer Sabancı'nın kurduğu bu imparatorluk torunları döneminde nasıl bir değişim geçirdi? Ve son dönemde Sabancı ailesi sadece iş dünyasında mı yoksa lüks yaşantıları ve skandallarıyla mı daha çok gündemde? Tüm detaylarıyla Sabancı ailesinin yükselişi, çalkantıları ve magazin dünyasındaki yansımalarını anlatacağım ama önce tabii ki ufak ricam var. Genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devam etmesi için kanalımıza abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim. Başlıyorum. Öncelikle Hacı Ömer Sabancı ve imparatorluğun temelleriyle başlayalım. Sabancı ailesinin kökeni bin dokuz yüz altı yılında Kayseri'nin Talas ilçesinde doğan Hacı Ömer Sabancı'ya dayanıyor. Babası Azade İbrahim Efendi'nin Kayseri'de küçük bir çiftliği vardı ve oğlunun da bu işi büyütmesini bekliyordu. Ancak Hacı Ömer Sabancı ailesinin beklediğinden çok daha büyük hayaller kuruyordu. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Adana'ya göç eden Hacı Ömer burada pamuk ticaretine başladı ve işini kısa sürede büyüttü. Pamuk, tekstil ve sanayi alanında yatırımlar yaparak kısa sürede büyük bir servet kazandı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda ilk fabrikalarını kurmaya başladı ve ardından bin dokuz yüz ellilerde aile şirketi Sabancı Holding'in temelleri atıldı. Hacı Ömer Sabancı çalışkanlığı, ileri görüşlülüğü ve iş zekasıyla kısa sürede Türkiye'nin en güçlü sanayicilerinden biri haline geldi. Fakat en önemli hamlesi çocuklarını iş dünyasına çok iyi hazırlamasıydı. İşleri büyütürken oğulları Sakıp, Hacı, Şevket, Erol ve Özdemir Sabancı'yı da işin içine dahil etti. Bu sayede Sabancı ailesi sadece bir nesillik zenginlikle kalmayıp bir imparatorluğa dönüştü. Bugün Sabancı Holding Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri ve birçok farklı sektörde faaliyet gösteriyor. Holding'in en büyük yatırımları bankacılık, enerji, çimento, sanayi ve perakende sektöründe önemli bir yere sahip. Bu sektörlerde milyarlarca dolarlık yatırımları bulunan Sabancı Holding dünya çapında da önemli bir marka haline geldi. Ancak bir nesil önce sanayi, üretim ve finans odaklı çalışan Sabancı ailesi bugün daha çok lüks yaşamları ve magazin haberleriyle gündemde. Sabancı ailesi artık sadece iş dünyasıyla değil lüks yaşamlarıyla da konuşuluyor. Göz kamaştıran düğünler, milyon dolarlık tatiller, özel jetler ve davetler. Sabancı ailesi fertlerinin Instagram paylaşımları da sıkça gördüğümüz sahneler bunlar. Özellikle Arzu Sabancı ve oğulları ailedeki en popüler isimlerden biri. Arzu Sabancı modaya olan düşkünlüğü ve sosyal medyada aktif olmasıyla biliniyor. Oğullarını da lüks bir yaşam tarzına alıştıran Arzu Sabancı neredeyse her paylaşımıyla gündeme geliyor. Son yıllarda en çok konuşulan Sabancı ismi ise hiç şüphesiz Hakan Sabancı. Genç yaşına rağmen partiler, gece hayatı ve aşk hayatıyla adından sıkça söz ettiren Hakan, şu sıralar oyuncu Hande Erçel'le ilişkisiyle magazinin göbeğinde. Hakan'ın annesi Arzu Sabancı, gelini Nazlı Sabancı'yı her fırsatta desteklese de Hande Erçel'e karşı mesafeli bir tutum sergiliyor. Arzu Sabancı her ne kadar oğullarının mutluluğunu ön planda tutsa da Nazlı Sabancı gibi aileye uygun bir gelini daha çok benimsediği iddia ediliyor. Sabancı ailesinin içinde tahmin edileceği üzere miras davaları hiç eksik olmuyor. En dikkat çeken olaylardan biri Sakıp Sabancı'nın ağabeyi İhsan Sabancı'nın gayrimeşru çocuğu olan Sevilay Sabancı Çınar'ın açtığı dava. İhsan Sabancı resmi olarak evlenmediği bir kadından Sevilay adında bir kız çocuğu sahibi olmuştu. Ancak bu ilişki resmi kayıtlara geçmediği için Sevilay Sabancı yıllar boyunca aile tarafından tanınmadı. iki bin yirmi bir yılında ise Sevilay Sabancı Çınar mahkemeye başvurarak babasının mirasından pay talep etti ve Atlı Köşkü kazandı. Şimdi ise köşkün kendi payına düşen kısmını Sahibinden adlı internet sitesinde satışa çıkardı. Bunun dışında şu anki Hacı Sabancı'nın da Uzay isminde bir gayrimeşru çocuğu olduğu kısa süre önce ortaya çıktı. Uzay Bebek iki Şubat iki bin yirmi birde dünyaya gelmiş ve annesi çocuğun fotoğraflarını daha önce ilişki yaşadığı Hacı Sabancı'ya göndererek çocuğun kendisinden olduğunu söylemişti. Hacı Sabancı çocuğun kendisinden olmadığını iddia edince olay mahkemeye taşınmış ve babalık davası açılmıştı. Uzaydan ve Hacı Sabancı'dan alınan D N A örneklerinin incelenmesinde yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz uyumluluk tespit edildi. Özetle eskiden iş konularında gündemde olan aileden şu an özel hayatlarından başka bir konuyla ilgili haber alamıyoruz. Sosyal medya kullanıcıları ise Koç ailesinin hiç bu tarz konularla gündeme gelmediğini öne sürerek paranın yanlış kişilerde olduğunu söylüyorlar. Tüm bunlar akıllara şu soruyu getiriyor. Sabancı ailesi iş dünyasında mı, magazin dünyasında mı daha güçlü? Bir zamanlar Türkiye'nin en büyük sanayi imparatorluğu olarak anılan Sabancı ailesi bugün hem iş dünyasındaki dev yatırımlarıyla hem de lüks yaşamları, skandalları ve magazin dünyasındaki yansımalarıyla konuşuluyor. Kısaca Sabancı ailesini bir yanda milyon dolarlık projeler, diğer yanda servet davaları, gösterişli düğünler, jet sosyeteye yön veren partiler maddeleriyle özetleyebiliriz. Siz bu aile hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.